İçişleri Bakanlığı 1 Temmuz'dan itibaren ülke genelinde 1169 mahallenin yabancılara ikametinin kapatıldığını duyurdu. 1 Temmuz 2022 itibariyle yabancılara kapalı mahalle sayısı 1169'a çıkarıldı. Konuyla ilgili İçişleri Bakanlığı'ndan açıklama yapıldı. Bakanlıktan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Ülkemizde çeşitli bölgelerdeki yabancı yoğunluğu göz önünde bulundurularak bakanlığımızca daha önce belirli illerimizdeki 781 mahalle yeni doğan ve çekirdek aile birleşimi dışında geçici koruma kaydına, uluslararası koruma kaydına, ikamet iznine, geçici koruma veya uluslararası korumayla ikamet izni kapsamındaki yabancıların ikamet ili değişikliği yapılması işlemlerine kapatılmıştır. İşte Kayseri'de yabancılara kapatılan mahallelerin isimleri. Kocasinan ilçesinden Sahabiye, Hasan Arpa, Argıncık, Fevzi Çakmak, Uğur Evler, Hacı Saki, Yazır Mahallesi, Melikgazi ilçesinden Danışment Gazi, Osmanlı, Cumhuriyet, Selçuklu, Aydınlık Evler, Gülük ve Kılıçaslan Mahallesi.